Merhaba arkadaşlar. Bugün yurt dışındaki eğitimin hakkında konuğumuz Fatih Yaralı Bey. Fatih Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese merhaba. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Çok teşekkür ederiz. Bize yurt dışında öncelikle nerede ve ne için eğitim aldığınızdan bahseder misiniz?
2016 yılının başındaydı, ilk çeyreğindeydi. İrlanda'ya gittim. Yaklaşık bir aylık bir eğitimdi. Siz de hoş göreceksiniz ki bir aylık bir eğitim İngilizce için yeterli değil. Bunun en önemli bir ay olmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi çalışma hayatında olmam sebebiyle izin alma sürecinin ciddi bir zorluk göstermesi. Çünkü aynı zamanda da çalışmanız gerekiyor. Ve uzun ayrılıklar belli noktada çok hoş karşılanmayabiliyor. Bir aileniz var, iki tane çocuğunuz var. Bunları da dikkate alarak 2016 ilk çeyreğinde yaklaşık olarak bir aylık eğitimi için İrlanda'ya gittim. Alper Bey'in acentası sayesinde, acentasını kullandık. Bu konuda sağ olsun elinden gelen bütün özverileri de yerine getirdi. O konuda teşekkür ederim kendisine.
Peki İrlanda'yı niçin seçtiniz? Hatırlıyor musunuz?
İrlanda'yı niçin seçtiğimi çok iyi hatırlıyorum. Çünkü ciddi anlamda bir araştırma yaptım. Bu farklı ülkeler, farklı dil okulları, hepsine tek tek baktım. İrlanda şu yönden çok iyiydi. Bir, eğitim üstü olarak eğitim kalitesinin son derece yüksek olduğu konusunda net bilgilere ulaştım. İnternette biraz araştırma yaparsınız eğer bu noktada da güzel bilgilere ulaşacaksınız. İki, Türk oranının düşük olduğuna okullarında, kurslarda Türk sayısının düşük olduğunu gördüm. Bu düşük olduğunu da oraya gittiğimde tespit ettim. Alfa Koleji'ne gittim. İsmi vermekte mahsur görmüyorum. Alfa Koleji'nde sadece 2 tane Türktük ve yaklaşık olarak Alfa Koleji'nde de 250-300 tane öğrenci içerisinde 2 tane Türktük. Türk sayısının az olması, eğitim kalitesinin yüksek olması, Euro kullanılıyor olması belli noktada ve diğer ülkelere göre eğitim kalitesiyle eğitim fiyatının optimum seviyede olması dolayısıyla gittim. Çünkü İngiltere'de benzer bir eğitim yaklaşık olarak 3 katı fiyata mal oluyordu o dönem. O dönem için konuşuyoruz.
Evet. Tabii biz İrlanda'da İngilizce eğitim alması için öğrencileri belki son 5-6 yıldır daha aktif yapıyoruz. Ondan önce çok fazla İrlanda popüler değildi. Sizin gittiğiniz dönemlerde bu öğrencilerin yeni yeni İrlanda'yı tanımaya başladıkları döneme rast geliyor. O yüzden belki Türk öğrenci sayısı azdı. Şu dönemlerde Türk öğrenci sayısı arttı bir önceki senelere göre. Peki ben şeyi merak ediyorum. Yurt dışında İngilizce eğitimi almaya iten sebep neydi sizi Fatih Bey? Türkiye'de de eğitim almıştınız daha önce herhalde.
En önemli eğitim aldım. Speaking noktasında ciddi bir problemim var. Hala bu problemim devam ediyor. Bunu ilerleyen safhalarda tekrar görüşürüz. O konuda da tecrübelerimi, oradaki insanlarla yapmış olduğum görüşme sonucunda ne kadar kalınması gerekiyor speaking'in bir seviyenin üzerinde eğitimi, İngilizce eğitimi kariyer planlaması için çok önemli. Benim şu anda 41 yaşındayım. Özel bir şirkette alacak yönetimi üzerine çalışıyorum. Daha önce farklı şirketlerde tecrübelerim oldu. Ama eğer ki ilerleyen zamanlarda kariyer planlamasında çok zorlanmak istemiyorsanız nedir? Müdür yardımcılığı, müdürlük, genel müdürlük, CEO'luk, CFO'luk, yani hangi planınızda hangi safhaya ya da hangi title'a çıkma düşüncesi varsa oraya çıkmak istiyorsanız bir kere İngilizce olmazsa olmaz. Tabii ki donanımınız içerisinde farklı bir bilgi dağarcığınız, uzmanlık alanınız olması gerekiyor. Bir bilgisayar programcısıysanız bir programlama dilini bilmek zorundasınız. Finansçıysanız vergi hukukunu bilmek zorundasınız. Avukatsanız avukatlık belgenizi almış olmanız lazım. Bunlar kesinlikle olmazsa olmazınız. Ama bunlar sadece sizin iş yerinizde bir iş yerine girip memur olmanızı sağlıyor. Yükselmek istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle Türkiye'deki hemen hemen bütün şirketlerin ön şartı İngilizceniz olmazsa olmazdı. Ha, onun dışında diğer etkenler varsa yapacak bir şey yok. Diğer <laughs> etkenleri kullanacaksınız artık.
Yani Türkiye'de İngilizce öğrenirken elbette çok iyi seviyelere geliyorsunuz, belli seviyelere, ama dediğiniz gibi herhalde bu İngilizce düşünmek, rahat konuşmak için illa yurt dışında bir müddet yaşamak gerekiyor.
Kesinlikle.
Peki biraz bu süreci anlatır mısınız? Yani bir dil okuluna karar verdiniz.
Evet.
Peki ondan sonraki süreç nasıl ilerledi? Kolay mıydı sizin için?
Ondan şöyle ilk önce biraz başa alacağım, kusura bakmayın. Ben sizinle tanışmadan önce Alper Bey bayağı bir araştırma yaptım. Malta'dan Yeni Zelanda'ya, İngiltere'den Amerika'sına kadar, hatta çeşitli İngiltere, Amerika'da çeşitli kiliseler var. O kiliselerin İngilizce kursları da var. Onlara kadar araştırdım. Yani burada ne kadar detaylı araştırdığımı ifade etmek için söylüyorum bunları. Sizinle tanıştık. İrlanda'ya karar verdikten sonra daha önce sizin vasıtanızla İrlanda'ya gitmiş, yurt dışına gitmiş bir arkadaşla tanıştım ben. İlgili arkadaş sizi önerdi. Daha sonra ben sizin aramıştım. Sizinle görüşmeye başladık. Ve siz bana inanılmaz yardımcı oldunuz. Bir evrak listesi verdiniz. Ben daha önce bir yurt dışı tecrübem yok. Onu size söyleyeyim. Bu benim için ilkti ve ciddi heyecan verici bir süreçti, serüvendi. Oradaki bir aylık süre de ciddi bir serüvendi benim için. Bir tecrübeydi ve inanılmaz güzel bir tecrübeydi. Sizinle tanıştık. Siz ofisinize çağırdınız. Ofiste sizinle yaklaşık bir 15 dakikalık görüşme yaptık. 15 dakikalık görüşme yaptıktan sonra siz bana bir evrak listesini verdiniz ve bu evrak listesi minimum seviyede hazırlanması gereken evrak listesiydi ve ben bunları size hazırlayıp getirdikten sonra vize alma noktasında da çok ciddi problem yaşamadım. Bu bir. İkinci olay ücret konusunda ücretin nasıl ödenmesi gerektiği, ne kadar tutar olduğu, ne kadar maliyetin olduğu, bir aylık eğitim için nereye gitmem gerektiği, bir aylık eğitimde çok fazla hayalperest olmamam gerektiğini siz bana söylemiştiniz. Buradaki eğitim sürecinin eğer speaking veya belli bir seviyenin üzerine çıkartmak istiyorsanız 6 ay ve 8 ay arasında bir İngilizce dönemi geçirmeniz lazım dediniz yurt dışında. Gerçekten de doğruydu. Buna göre de siz bana kurs önerdiniz. Ne de olsa siz tecrübe için gidiyorsunuz. Bu kurs sizin işinizi görür. Siz orada bana şunu da yapabilirdiniz. Daha yüksek maliyetli bir kurs da önerebilirdiniz. Bunları yapmadınız. O noktada desteğiniz için de teşekkür ederim. Sizinle tanıştım. Buradaki evrakları tamamladınız ve bana benim orada kaybolmamam için İrlanda ne kadar küçük bir ülke de olsa, Dublin ne kadar küçük bir şehir de olsa orada kaybolmamam için bir kılavuz hazırladınız ve o kılavuzun içerisinde oradaki bir Türk öğrenci vardı ve benim evinde kalacağım kişinin telefon numaraları ve benzeri şeyler vardı. O kılavuzdaki o Türk öğrencinin bilgilerini vermeyebilirdiniz bana. Sadece ilgili evinde kalacağım şahsın telefon numarasını da verebilirdiniz. Ama fazlasını yaptınız. O konuda teşekkür ederim. Daha sonra uçak biletlerimi aldım. Hatta bir rötar yaptık. Biz 2015 yılının ortasında gidecektik. İş yoğunluğu dolayısıyla ben onu biraz erteledim ve o noktada da sorun yaşatmadınız bana. Dondurdunuz. 6 ay sonra 2016 yılının ilk çeyreğinde benim gitmem noktasında ve hiçbir hakkımın yanmaması, ekstra maliyet oluşmaması noktada ciddi çaba sarf ettiniz ki ben bir iki yerde duydum. Parasını alamayan insanları da duydum. O noktada bu benim için bir artı avantajdı. Çünkü bana ekstra maliyet getirecekti.
Ya şimdi bizim öğrencilerimiz aslında ağırlıklı akademik, üniversite için giden arkadaşlar. Ben de bir akademik üniversite danışmanıyım. Dil okuluna gitmenin ne kadar zor bir şey olduğunu çok iyi biliyorum. Ve giden arkadaşları hep kendimi onların yerine koyuyorum. Dil bilmezseniz otobüse bile binemeyebilirsiniz. Hatta belki taksiye bile binemeyebilirsiniz gittiğiniz ülkede. Bunu bilerek sizi orada rahat edecek şekilde uğurlamaya çalışıyoruz. Peki bir aile yanında kaldınız.
Evet.
Ha, kısa kısa süreli eğitimlerde aile yanını gerçekten tavsiye ediyorum. Nasıl bir deneyimdi? Kısacık ondan da bahseder misiniz bana?
İnanılmaz güzel bir deneyimdi. Şöyle, yanında kaldığım bayanın eşi vefat etmişti. Yaklaşık geniş bir aileydi. Yanlış hatırlamıyorsam 5 tane çocuğu vardı. Bunların iki tane İngiltere'de avukatlık yapıyordu. Bayağı iyi yerlerde avukatlık yapıyorlardı. İsimlerinden, şirket isimlerinden hatırlıyorum. Bir tanesi yanlış hatırlamıyorsam Amerika'da yaşıyordu. İki tanesi de farklı ülkelerde yaşıyordu. Zaten biliyorsunuz ki İrlanda'da İrlandalı sayısı, dünyadaki İrlandalı sayısı İrlanda'da yaşayan İrlandalı sayısından daha fazla. İrlanda'da ya benim gittiğimde 4 milyon İrlandalı vardı. Dünyada daha fazla olduğunu biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsun ama yani 4 milyonun çok çok üzerindeydi. 85 milyon diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Dünyada yaşayan İrlandalı. Evinde kaldığım bayan bir öğretmen gibiydi. Enteresan bir şekilde benim yanlışlarımı düzeltip benimle oturup burada bunu konuşacaksın, bunu söyleyeceksin, bunu bu şekilde telaffuz etmen gerekiyor diye bir İtalyanla paylaştık evi biz. Evde 3 oda vardı. Bir de gelip giden, sürekli gelip gidenler vardı ama biz bir ay boyunca bir İtalyanla, iki farklı odada bir İtalyanla kaldık. Sürekli olarak o bayan bize İngilizceyi nasıl konuşmamız gerektiğini, nasıl telaffuz etmemiz gerektiğini, grameri nasıl, yani bir cümleyi nasıl kurmamız gerektiğini, ya bir öğretmen gibiydi. Yani Alfa Koleji'nin dışında benim ikinci bir öğretmenim de evinde kaldığım bayandı. O konuda bir gün gidersem evin yerini çok iyi hatırlıyorum. Teşekkür için bir ziyaret edeceğim, onu da söyleyebilirim.
Umarım. Peki bizi izleyen belki yurt dışında şimdiye kadar düşünmemişlerse de düşünen, isteyen arkadaşlara, İngilizce dil eğitimini düşünen arkadaşlara tavsiyeleriniz olur mu?
Kesinlikle tavsiyem olur. Şöyle söyleyeyim, İrlanda'yı seçmekten çekinmesinler. Farklı ülkelerde seçebilirler. O ayrı bir konu. Ama İrlanda'dan da korkmasınlar. Beni şu şekilde hep demoralize ettiler. Onu söyleyeyim. Aksan vardır.
Farklı bir dilleri daha var onların. Onu kullanırlar dediler. Kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil. Evet, kendi aralarına geldik, ya kendi aralarında belki Irish dilini kullanıyorlar. Fakat tamamen normal yaşantıda İngilizce kullanıyorlar ve ciddi bir aksanları yok. Ya ciddi bir aksanları yok değil, aksanları yok. Bu bir. İki, İrlanda'daki insanların kalitesi gerçekten bir tek İrlanda gördüm. Diğer ülkelerle kıyaslayamam ama benim evinde kaldığım bayan o yaşadığı gittiğim dönemde ciddi Türkiye'de ciddi problemler oluyordu. Çeşitli olaylar baş göstermişti. Ankara'da ve İstanbul'da çeşitli bombalama eylemleri olmuştu. İlgili bayan birlikte haber izlerken oturdu ağlamaya başladı. Dedim ki hayırdır, niye ağlıyorsun? Ya dedi sizin ülkenizde dedi iç savaş çıkmış dedi. Ya ben kendimden utandım açıkça söyleyeyim. O kadar kanıksamışız ki bize normal gelen şeyler o kadın için bir ağlama sebebiydi. Ve bunu bir tek orada görmedim. Alfa Koleji'nin sahibi de bir seminer verdi. İngilizce eğitim ve İngilizce öğretimiyle ilgili. O da bize şunu söyledi mesela. Ya dedi bana ismimle hitap edin, bu bir. İkinci bir şıkta kafanıza takılan lütfen her konuda dönün dedi. Ve her ülkenin bir İngilizce öğrenmesinde bir problemi var. O problemleri onlar tespit etmiş. İrlanda'daki eğitim ocakları tespit etmiş, okullar tespit etmiş, hocalar tespit etmiş. Bir Türk gördüklerinde bir Türkiye neyi öğretmeleri gerektiğini biliyorlar. Mesela çok basit kısa bir örnek vereyim. Çok da uzatmayacağım. Bir seminere girdim. Herkes kendini tanıtıyor. Diyor ki sen nerelisin, sen nerelisin, sen nerelisin? Diyor ki sen şöylesin, senin bunları yapman lazım. Sen böylesin, bunu yapman lazım. Sıra bana geldi. Nerelisin? Türk'üm dedim. Siz dedi konuşamazsınız dedi. Bozuldum açıkça söyleyeyim. Ciddi bozuldum yani. Neden dedim. <laughs> Dedi ki siz de sınava çalışıyorsunuz dedi. Siz dedi iyi kitap okursunuz, iyi sınav sorusu çözersiniz dedi. Yani iyi kitap, iyi test çözersiniz dedi. Ama dedi konuşamazsınız. Niye dedi? Ya dedi ben sana grameri 3 ayda öğretirim. 3 ayda gramer veririm dedi. Sen dedi kendine dedi bol miktarda kelime ezberleyeceksin dedi. Bu kelimeleri dedi konuşmak için çaba sarf edeceksin ve bol bol dinleme yapacaksın dedi. Siz dinleme yapmıyorsunuz. Siz sadece sınavlara yönelik olarak ders çalışıyorsunuz dedi. Şimdi bunu tespit edebilmiş olması bile bence çok büyük bir, çok önem arz ediyor.
Ve beni o şekilde yönlendirdiler. Mesela daha çok benimle konuşma, speaking derslerde konuşturmaya yönelik işlemler yaptı. Bir bayan hoca vardı, ismini hatırlamıyorum. Üzerinden çok yıl geçtiği için kusura bakmayın. Mesela sürekli bizim Türkiye'deki kahvaltılardan, Türkiye'deki yemeklerden bahsetmem için beni teşvik ederdi. Yani Türkiye'deki çoğu İngilizce kursunda bile sizi İngilizce konuşmaya teşvik etmezken oradaki insanlar sizin gerçekten verdiğiniz paranın hakkını almanız için uğraşıyor. İki kere kayboldum. Bakın iki kere kayboldum. Kaybolmak bu işin İngilizce öğrenmenin güzelliklerinden bir tanesi. Bir tanesi bir çiftti, bir tanesi tek bir kişiydi. Onlarla konuştum. İnanılmaz saygın, inanılmaz böyle yardımsever. Ben onlarda biraz kendimizi gördüm. Belki kendimizin eski halini gördüm. Birkaç tane bara gittim kültürlerini öğrenmek için. Onların bir St. Patrick günü var. Bir günleri var, özel bir günleri. O güne katıldım. Barlarda mesela eğer böyle amacınız farklı değilse, biraz böyle gözleriniz sağ sola oynamıyorsa arkadaşlar, ellerinden gelen tüm yardımları yapıyorlar. Tüm her şeyi yapıyorlar. Bence hiç çekinmeden gidin ve bu iş için bir ayın yetmeyeceğini, Alper Bey bu işi çok daha iyi bilir. Alper Bey kendinizi kesinlikle bırakın, onu size söyleyeyim. Tecrübeyle konuşuyorum. Ama oradaki seminerdeki insanlar da bu işin gerçekten konuşup işinize yarayacak bir İngilizce öğrenmek istiyorsanız 6 ay ila 8 ay arasında bir vakit geçirmeniz gerektiğini kesinlikle söylüyorlar. Yani 6 aydan aşağı gittiğinizde burada çok iyi bir altyapınızın olması lazım. Ama 6 ay ila 8 ay arasında İrlanda olmaz İngiltere olur. İngiltere olmaz başka bir yer olur ama 6 ay ila 8 ay arasında yurt dışında durmanız gerekiyor konuşabilmeniz için.
Evet.
Başka sorular varsa sorulara da cevap verebilirim.
Sanki sizi İrlanda'yı özlemişsiniz gibi bir his uyandı içimde, bilmiyorum.
Ben açıkça söyleyeyim, özledim. Yani ben şöyle söyleyeyim, hani İngilizce olmazsa olmaz.
<chuckles>
Bu benim için bir artık şey oldu, hırs oldu. Hala çalışıyorum. Belli seviyede getirdim. Belli bir altyapımda oluştu. Speaking konusunda hala hazırda hala zorlanıyorum ama gramer konusunda kelimem, bilgim konusunda çok zorlandığımı düşünmüyorum. Ve bu benim için bir ideal oldu. Emekli de olsam ilk gideceğim yer İrlanda. Bu senenin sonunda bizim bir arkadaş var. Kulakları çınlasın, Hasan Bey. Sevdiğim biri de. Onunla konuşuyorduk. Dedim ki ya bir dahaki sene gidelim mi? O da İngilizceye biraz merak salmış bir arkadaş. Emekliliği de gelmiş. Bir dahaki bu senenin sonunda düşünüyor da. Eğer emekli olursam dedi, birlikte gideriz dedi. Ona eşlik edeceğim. O 6 ay kalacak. Ben yine bir ay gidip böyle orada hem keyif yapıp hem belli noktada insanlarla sosyalleşip ondan sonra tekrar çıkıp geleceğim ama arkadaşlara kesinlikle tavsiye ederim. Kesinlikle de bakın Alper Bey bana bir ay önerdi ve okuluma kadar seçti. Bir ay ben seçtim de pardon. Bir aydan dolayı okuluma kadar seçti. İsteseydi kar amacıyla daha maliyetli okulları tavsiye edebilirdi ki fiyat teklifi içerisinde gönderdi. Ama dedi ben yerinde olsam bunu tercih ederim. Çünkü bir ay için gittiğin bir okulda fazla para harcamana gerek yok dedi. Bunu da tavsiye ederim arkadaşlar. Alper Bey'e bırakın kendinizi.
Fatih Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Her zaman. Her zaman Alper Bey.
Kırmadınız, bir yayına katıldınız.
Açıkça söyleyeyim, ciddi bir rapor vardı. Sırf sizinle görüşebilmek için, hani buna katılabilmek için raporu çok hızlı bir şekilde bitirip gönderdim. Ve size şöyle söyleyeyim, 44 müydü, 45 geçe mi ne rapor bitti. O raporun normalde bitiş saati 7:20, 7 çeyrek diye onu söyleyebilirim. Yani yarım saat erken bitirmek için gerçekten çok uğraştım.
Çok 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 teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim herkese. Umarım herkes sağlıklı günler geçirir. Bir an önce de atlatırız bu olayları. Umarım kariyerinizde, eğitim hayatınızda da başarılı olursunuz. Gerçekten ülkemizin hakkını vererek bir yerlere gelmiş insanlara ihtiyacı var. İngilizce öğrenmeye çalışıyorsanız demek ki bir şeyler için emek harcanması gerektiğini biliyorsunuz demektir. Bu da yolunuzun açık olması için gerekli ön şart. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bir sonraki yayında yeniden görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.